Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tek başıma Brawl Stars videosu çekeceğim. Öncelikle şu kulüpten ayrılalım. Diyeceğim de yok, ayrılmayalım. üç gün sonra Mega Kumbara geliyor. Bunlarla beraber kasarım. Neyse. Mega Kumbara bastığında onu yaparım. Hmm. Kupa kaçırma mı oynasam, aşamalı mı oynasam? Neyse aşamalı oynayayım. Aman ne karakter seçiyorum zaten. Savaş topu çok iyi. Savaş topu işte direkt. Colt. Ketim falan var ama en iyi karakterim Colt olduğu için bana göre. Savaş topunu o yüzden savaş topu bunu aldım. Bu arada niye bağırmıyorsun diye bilenler olabilir. Birazcık hastayım. Bu arada o kadar fazla artık video gelmeyecek sürekli. Bir de artık o kadar uzun videolar çekmeyeceğiz. Çünkü ikiye ayrılıyor videolar. ikiye üç ayrılıyor. Bayağı uzun çektiğim için. Hadi Spike. Bu kostüm çok komik ya. Evet. Hadi. Yes. Hayır ya. Hayır. Bu kötü oldu. Bana niye attın Zeki? Bu arada arkadaşlar Brawl Stars, Roblox videoları da gelecek. Ama şu anda çekmek istemiyorum. Yani Brawl Stars neyse daha çok sarıyor. Bir de arkadaşlar ben bilgisayardan video çekmiyorum. Telefondan çekiyorum. O yüzden böyle Roblox o kadar oynamıyorum. Geçen bir ara galiba oynamıştık, videoyu attım hatırlamıyorum ama.
Neyse hiç yoktan yeneceğiz. Ah be, az kalsın atacaktım ama yine de yendik. Ve gümüş üç. Videoda gümüş üç olmak güzel. Hadi bakalım. Hadi kostüm. Hadi. sekiz bit kostüm. Güzel. Hiç yoktan kostüm çıktı. Aha. Ah be, yüz bin altı. Neyse altın da işime yarıyordu. <coughs> Elmas kapmaca. O zaman milyon alalım mı? Bu arada arkadaşlar Chester, Spike ve Lilim yok. Üzgünüm. Ben bu arada arkadaşlar en fazla elmas yaptım. O kadar Brawl Stars'a girmiyordum ama YouTube kanalı açtığım için artık giriyorum. Hayır ya. Hepsi bir anda saldırıyor. Hayır. Adamlar yardımlaşarak oynuyor. Kesin yan yanalar. Da bizim Colt iyi oynuyor. Neyse şimdi bir tane klon, hop görünmez ol git. Hayır.
Tamam, oyaladım onları Emz. Emz ölmemeli çünkü en fazla yük onda var. Hayır. Hayır. Hadi Colt. Doğ, ne olur Colt. Adamsın. De eğer böyle giderse onlar yenecek ama. Hadi aldım. Aldım, kaçtım. Ama hayır. Colt saklan Colt. Neyse şöyle bir tane klon göndereyim ki kafaları şaşırsın. Hayır, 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 hayır. Hayır. Evet. Telefonu düşür gördüm. Çok iyi oynadık. Mega bunları etkinliği bittikten sonra ben buradan çıkacağım ve Nita tabii ki. Şöyle Nita'yı aldım. Size de hani de hepiniz aldınız ya. Neyse alsaydı keşke veya Amber. Onların en sıkıntı ya biraz. Em çünkü kasaya fena vuruyor. Ama Nita daha fazla. on seviye. Neyse canlarını azalttık. Evet Edgar. Ah be, Emz öldü. Ama kırk üç yaptık canlarını ve tura daha yeni başladık. Hayır. Hayır. Geliyorlar, geliyorlar. Hadi at ultine, saldır hepsine bir anda. Ama neyse, neyse. Hadi Edgar sen onu al. Hayır. Canları dört kaldı ya. En kötü kasaya savunma yapacağız. Altın biraz çok az kaldı. Belki de gizemliden yeni çıkar. Kim bilir. <coughs> Burada arkadaşlar bugün birden fazla video çekeceğim. Ama hepsini aynı anda yapmayacağım.
Bugün sadece bir video, öbür gün yani bugün çekeceğim ama yarın atacağım. Çünkü yarın okulu falan var bugün. Ödevlerimi de yapmam gerekiyor. Saatte üç hatta dört. beşte ödevlere başlamak gerekiyor. Hayır. Neyse ultim doldu. Ne? Dolmamış ya. Hayır. Hayır ya. Hayır. Kaybedeceğiz. Hadi. Hayır ya. Ah be. Neyse. Kaç tur kazanıcı olacak? Eğer üç tur veya iki tur üst üste kazanırsak geliyor üç veya iki tur. O zaman altın birden bir tane gizemli açarız bugün. Ondan sonra başka bugün bir şey açmam. Yani bu, bugün tek o videoyu da bugün veya yarın çekerim ya. Benim boyum olsa bir elli sene al. Söylenmedi hiç layık düşler benden önce tutsa yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince yangın yine bunlar sayende yok şikayet. Gel bir sarayım, aşkın olayım. Da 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 da. Os vas hayır. Na adamlar hep beni öldürdü, şey aldılar. Nasıl ya? Bana nasıl vurdunuz la? Um, Gelinmez gelmiş. Ya ana bizim takım bir şey yapmıyor ki. Hayır hayır hayır. Biriniz Leon'a saldırmalı. Ama hiçbiriniz saldırmıyor.
Şu Tara'yı alsalar ben Edgar'ı, öf Leon'u keseceğim. Ama Tara beni öldürüyor. Bir Tara'yı alsalar benim işim kolaydı. Almıyorlar. Ya hayır ama ya. Üf. Üç tur oynayacağız şimdi. Takım çok kötü geliyor. Yani yine mi knockout? Bu sefer herkes direkt rastgele karakter mi seçiyor abi ya? <coughs> İyi var, karşı takım bot. Ben iki tane mi attım? Tamam, ultim doldu, hemen saldıracağım bu sefer. Hayır. Ultini yaktın ya. Ulti atmasaydı yenmiştik. Sen ne yapıyorsun Dynamike havada? Hı? O neydi be? Bir bugün altın bir olalım. Burada orada da video bitsin. Destansı hadi yüz kredi. Ah be. Sıcak bölge. Sıcak bölgede Dynamike. Ama yalnız karakter seçiyordum. Bu arada arkadaşlar amacım bütün karakterleri maxlamak. Aşamalıda kimse beni yenemesin. Çünkü ooo Dynamike versus Dynamike. Ama bir tanesi elmas olmuş, ondan sonra altına düşmüş Dynamike. Yes, doğru aksesuarı almışsın bu sefer. Öf, yıldız gücü. Aksesuara bakmadım da. Evet, doğru şeyler. Hayır. At. At Jesse. İsmini karıştırıyorum ya. Ben Baldi'ye de bal, öf Baldi'ye de Baldi diyorum.
Ya şu melodiye gıcık oldum ya. Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım gittim kendime bir saat aldım sattım ya. Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım gittim kendime bir saat aldım. Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım gittim kendime. Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım gittim kendime bir saat aldım. Lambayı ben sattım gittim kendime bir saat aldım. Hadi. Hemen sattım. Hadi bir tane. yüz kredi. Lan ben niye yüz kredi istiyorum, bin kredi istemiyorum. Yes, yes. Yine Dynamike. Lan Dynamike. Dynamike. Ha burada. Dynamike süper ender miydi? Neyse, yanlış hatırlıyorum tamam. Benim üç karakterim eksik. Daha doğrusu dört olacak çünkü Draco da geliyor. Ya hadi ya. Hadi ama ya. Niye son saniye seçiyor, nasıl? Anlamadım. Bu video galiba yirmi dakika olacak veya daha uzun. Ama bilmiyorum. Şimdi berabere biterse var ya. Hayır. Hadi. Şu anda şimdi kimseyi o daireye sokmayacağız onlardan. Diyeceğim de nerede? <coughs> Şimdi onlar bizi sokmayacak işte.
Hadi, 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 hadi. Tamam bak. Edgar ölmedi mi? Lan kafasına ulti yiyen Edgar nasıl ölmez? Aman diyeyim. Bu video yirmi bir falan dakika olacak sanırım. Evet. Hadi çok az düş. Geç. kırk iki düştü. Hadi. Ne olur yenelim. Ne olur ne olur. Tek ben mi oldum? Yani maske yapmacı severim. Ama o kadar da değil. Ben de o zaman bir kit alayım. Nasıl fikir? <coughs> Arkadaşlar öksürdüğüm için özür dilerim. Size de sesim az geliyor biliyorum ama hastayım. Ha, seçiyorsanız seçin, seçmiyorsanız seçmeyin ya. Mortis, senin görevin oradan uçup git, gidip açılıp geleceksin. Chester'ı biz de Mortis'i koruyacağız. Bakın ben görevimi yaptım. Edgar'ı da siz engelleyecektiniz. Hayır ya. E Mortis. Elmaslar nasıl onlara gitti ya? Kesin Edgar almıştır. Hayır ya, hayır. Bu almış. Bizim o adam oradan kaçar. Gitti onları. Altın olduk bakalım. Ben videoda daha iyi oynuyormuşum, onu fark ettim ya. Oh, hayır ya. Batu. Bizim amacımız elmas olmak. Bugünlük videodan bu kadar. Hoşça kalın. Mutlu kalın.